Yani aslında şu an planım öncelikle insanların uzun bir süredir beklediği işler var, müzikler var. Bunları yayınlamak. Çünkü aradan çıksın istiyorum. Daha sonrasında albümü düşünüyorum. Ama yani albüm için de böyle 4-5 tane şarkı kaydettim. Onları da ilerletiyorum bir yandan. Ama dediğim gibi Lost Tapes'i yayınladıktan sonra albümü de yayınlamayı düşünüyorum. Yani şu anda takvimde Adana ile alakalı bir şey yok ama Adana gerçekten uzun süredir konser yapmadım ve yaptığım zaman da çok iyi, eğlenceli geçen bir şehir ve gerçekten orada sevildiğimi hissediyorum. Acilen bir konser yapmamız lazım. Benim menajerlik ekibime iletişime geçin. Organizatör arkadaşlar. Fiyatta pazarlık yaparız. <laughs> Bu muhabbetler artık gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı ve ben bu konular hakkında hiç fazla konuşmayı sevmiyorum. Çünkü diyorum ki insanlar herhalde anlarlar ve susarlar bir ara ama gerçekten çok saçma sapan bir şey ve bazı diyaloglar yıllarca sürebiliyor sanırım. Ben de konuşmak zorunda kalıyorum. Şimdi İbo benim müzik yapımcım vesaire bir şeyim olmadığı için onunla alakalı çok fazla bir durum olamaz. Onun yaptığı bir şey çok fazla negatif vuramaz, çok fazla pozitif vuramaz. Eğer cıstaksa konu zaten şarkıyı biz Eray'la birlikte yaptık ve bunu isteyerek yaptık ve bunu da insanlar da çok beğendi yani. Anlamıyorum böyle bir şeyler yazmanızın sebebini. Yani benim müzik yapımcım değil, bir şey değil. Adam kendi yolunda, bilmiyorum. Bu gerçekten.
Dramatik, silahlar otomatik, suratımda bir çizik, Batuflex karizmatik, her şey.
Ben daha uzun şarkılar yapmak istemiyorum çünkü daha uzun şarkıları dinlerken kendim de keyif almıyorum. Kendim keyif almadığım şeyi de paylaşmak istemiyorum. Net.
Oyna galava. Bahsedilir bu masada tonla paradan. Ne olur anne nereden geldi diye sorma bana. Oynuyorum her saat binlerce dolarla. G-Class siyah kasa boyna galava. Garajımda var bir Mercedes, bir Toyota. Biliyorsun bunun ne anlama geldiğini. İstanbul 34 bana göre Bogota. Karanlık tarafını size göstermedi. Anlaşma yok bebek, anlaşma yok. Halen bağımsızım her konuda olduğu gibi. Anlaşma yok dedim, anlaşma yok. Gelen kağıtları parçalayıp gönderdim geri.
Gülüm benim. Gel vereyim sana bu saçı. Bak. Al dağınık kullan bakayım. Nasıl dağınık kullanıyor? Şuna bak sanlar. Bak.
Hakkımda konuşuyorsun, sikimde değil. Elimde sigara turluyorum, sikimde değil. Sikim diyorum hep sikimde değil. Ayrı sik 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 sikimde de değilim ha.
Bak ben size ne göstereceğim. Bak şimdi bak. Bu <laughs> hard disk, tamam mı? Bunu evi taşırken buldum. Bu şarkı <laughs> 1999 dediniz parça bunun içinde galiba amına koyayım. Bunu kasaya takmam lazım. Sonra da içine bakacağım dosyalarda bulabilirsem. Bu yüzden bunu taşınırken fark ettim ve getirdim amına koyayım.
Valla geçen gün onu Avi, ben <coughs> ve Ceca iletişimini kurduk. Ceca Ramazan'dan sonra yayınlanmasını istedi ve biz bunun Ramazan'dan önce acilen yayınlanmasını istediğimizi paylaştık. Şu an durum bir neticeye bağlanmadı. Bakacağız duruma. Garip biraz. Vallahi gülüm ben gözümü açtım, sarı kırmızı yaşadım, sarı kırmızı. Anne, baba, ne bileyim kardeş, amca, kuzen, bizde dayı tarafı, amca tarafı herkes Galatasaraylı. Başka bir şey yok. Hatta benim babamlar öyle bir sosyopat ki Fenerli akrabalarımızla görüşmüyor amına koyayım. Yani bu adamlar ne yapıyor? Oturuyorlar, rakı içiyorlar. Adam diyor mesela hafta sonu Galatasaray maçında rakı içiyor mesela. Adam Fenerli adam şimdi nasıl misafir olsun da otursun maç izlesin diye bir ton akrabayla görüşmüyorlar ama. Böyle bir sosyopat bir aile bu.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Geldim zaten öyle öyle oynadıkça ara ara açıyorum. <clears throat> Bir de bu sene ben yarak gibi oynuyorum bu oyunu ya. Bilmiyorum. Daha yeni yeni oyun motorunun oturduğunu düşünüyorum. Şimdi bir tık daha güzel oynuyorum. Bir de yakında Türkiye'deki duayen FIFA'cılarla birlikte bir yayın açacağız galiba. Öyle bir muhabbet döndü geçen. Ya açarsam görürsünüz işte. Hayır, ben boktan şarkılar çıkartmak istiyorum. Ve bu kişisel tercihime saygı duymanı bekliyorum. Sayın tanımadığım insan arkadaş. Oğlum yarım saattir ne anlatıyorsun?